Değerli konuklar, sevgili izleyiciler, efendim bayram programı, özel eğlence programı gerçekten son derece keyifli biçimde devam ediyor. İzleyiciler son derece e, işte gördüğünüz gibi mutlular veya mutlu olmaya çalışıyorlar. Ancak en mutluları bir küçük kız. Ama bakalım niye geliyor? Gelmek istiyor, bana işaret ediyor. Gel alalım bakalım neymiş? Gel bakalım. Gel. Gel gel. Aman. Aman. Şu gelişe bak. Öyle niye böyle yapışık ikizler gibi yürüyorsunuz? Ne yapacaksın sen? He, söyle bakayım mikrofona. He, ne yapacaktın? Kim öğretti sana bunları? Söyle. Bana bunu mu takacaksın? İşaretle anla. Efendim bu görmüş olduğunuz bir, sen de tutucundan hep beraber, ben tek başıma kaldıramam. Böyle bir şey. Aman efendim, bu gece aldığım en güzel hediye. Hadi bakalım yerinize geçin. Sevgili izleyiciler, şimdi bu çiçeğe uygun bir anons olacak az sonra. Ee, gerçekten yakıştığını düşünüyorum. Bir bu eksikti ama gerçekten arka bahçenin bu çiçeklere ihtiyacı var. Ve bu çiçeği takanlar gibi çiçeklere ihtiyacı var. Onlara da bir alkış, çiçeklere de. Efendim Berna Hanım, sırada ne var buyurun.
Erdin Gunce, şimdi sırada toplumumuzun gerçek dostu ve ilginç gösterisiyle geceye renk katacak Jovi var. Hi Jovi, how are you?
I'm very well, thank you.
Welcome. How, can I get your feelings about uh, tonight?
I'm enjoying myself, and you have beautiful music, you have beautiful culture, and I'm really rapt. I'm enjoying myself.
Kuvvetli alkış. Jovi, can I ask you one question? Have you ever been to Turkey?
Uh, no, I've never been to Turkey yet, uh, but I'd like to go one day. And uh, thank you for bringing your beautiful culture to share with, with us.
Thank you very much. Do you know any Turkish word?
Uh, Nasılsın, İyiyim.
Okay, could you please repeat after me? İyi bayramlar.
That was it.
İyi bayramlar.
İyi Bayramlar.
And one more. Arkabahçe.
Arkabahçe.
Jovi'ye bir kuvvetli alkış lütfen.
One the way. One the way is like saying nasılsın. One the way. So you wave your hand like that, one the way. Or in my mother's language, you say waiba. Waiba. That's mean hello and how are you? Ngai kundi, I'm very well. Nyinda kundi, are you okay? You say yo way. Nasılsın Turkey.
Your way. Beautiful to be. We got, uh, we're gonna share a bit together. Turkish music, Australian music, Australian Turkish, and Aboriginal Australian. Sharing together. Nasılsın? İyi.
Efendim şimdi kırkıncı yıl dedik. Türkiye'lilerin, Türkiye'den göçün, Avustralya'ya göçün kırkıncı yılını idrak ettik. Kıbrıslı Türkleri de bu işin içine tabii katıyoruz ve kattığımızda da bu altmışlı yıllara varıyor. altmış yıl. Tabii münferit olarak bin dokuz yüz kırklı yıllarda, ellili yıllarda buraya gelenler var. Ancak resmi göç anlamında Kıbrıslılar altmış, Türkiye'liler de e, kırk yılını doldurmuşlar. Şimdi kırk yıl münasebetiyle konuşursak, onu baz alırsak, e, çeşitli faaliyetler oluyor Sydney ve Melbourne'da. Siz tabii bunları izliyorsunuz basından. Türkler kırk yılında bu ülkede ne yapmışlar? Belli sektörlerde mi yoğunlaşmışlar? Ya da kırkıncı yıl deyince ilk akla gelen nedir? Bu konuda öncelikle bu işin sorumlularından Sayın Başkan Cemal Akdeniz'e e, topu, at, topu atacağım bir anlamda. Efendim siz aşağı yukarı bir, bir buçuk yıldır, bir yıl aşkındır faaliyetler yapıyorsunuz ve Gö- Göç Müzesi ile başladı açılış. O günden bugüne bir değerlendirme yapın kısaca ve bundan sonra nereye gidecek lütfen.
Ee, sevgili Erdin Bey, öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Avustralya'daki toplumun kırkıncı yılı etkinlikleri sizin de bahsettiğiniz gibi Türkiye'den göçün kırkıncı yılıyla ilgili. Kıbrıslı kardeşlerimiz daha önce gelmişlerdi. kırk yıl önce Türkiye'den gelen Türk toplumunu Kıbrıslı Türklerin karşıladığını ve burada onları gönüllerine bastığını burada vurgulamak istiyorum. Kendilerine de teşekkür etmek istiyorum. kırk yıl etkinliklerini kutlamayı Avustralya'daki yaşayan toplumumuzun hak ettiğini düşünüyorum. Ee, gayet güzel etkinliklerle başladı. Göç Müzesi'nde sizin de bahsettiğiniz gibi Göç Müzesi'nde başlayan etkinliklerimizle e, daha sonra Victoria Market'te ve e, Dallas Vauxhall'da büyük e, etkinlik yapıldı. Sümer Ezgü konseri bildiğiniz gibi. Bunun yanında Türkiye Cumhuriyeti'nin katkılarıyla e, Başkonsolosluğumuzun destekleri, Büyükelçiliğimizin destekleri ve Avustralya'daki e, Türk iş adamlarımızın desteği, Victoria hükümetinin desteğiyle gayet güzel bir şekilde başlayan bu etkinliklerimiz ve güzel şekilde de sonuçlanacağına eminim. Bu etkinlikler, evet, Türk toplumu hak etti dedik. Türk toplumu gerçekten Avustralya'ya geldiğiniz, geldiğimizde, bakın biz biraz önce siz bir soru sordunuz burada Türkçe ve kültürümüz konusunda. İşte Türk toplumu Avustralya'da kültürünü yaşatmakta ve Türk dilini korumaktadır.
Bu etkinlikleri de burada yaşayan iş adamlarımızın iyi yerlere geldiklerini görüyoruz. Ee, öğrencilerimizin çok iyi yerlere geldiklerini görüyoruz. Sporcularımızın çok iyi yerlerde başarı elde ettiklerini görüyorum, görüyoruz. Bunlar hepimizin gururu ve bunları, bunlar bizim kutlamamıza neden olmaktadır.
Evet.
Bu elbette ki daha bundan sonraki etkinliklerimiz de gerçekleşecektir.
Devam edecek mi Cemal Bey?
Devam edecek.
Peki.
Yıl sonuna kadar devam edecek.
Evet.
Hatta şura, buradan şunu da söylemek istiyorum. Burada belki sürpriz olacak. on bir Ekim'de Türkiye'de Ankara'da Ankara Olgunlaşma Enstitüsü'nün, bu bir reklam oldu belki, bir defilesi olacak. Bunu da buradan duyurmuş olalım.
Çok güzel.
Gerçekten toplumumuzu oraya bekliyoruz.
Evet.
Güzel bir etkinliklerle bu yıl sonuna kadar devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ama bu arada, bu arada altmışıncı yılla alakalı, Kıbrıs'la alakalı burada Sayın Fahri temsilcimiz var. Kıbrıslılarla alakalı, Kıbrıslılar altmış yıl önce buraya resmi göçü gerçekleştirmiş. yirmi yıllık bir fark var ama ondan sonra buraya bir yerleşim süreçleri var ve Türkiye'den göçte de son derece yardımcı olmuşlar. Bunun için neler söylemek istersiniz? Biraz sizden alalım.
Kıbrıslı Türkler bin dokuz yüz kırk sekiz yılından beri burada yaşıyorlar. Ee, ve bu tabii onların buraya geliş süreci otuz beş günlük bir gemi yolculuğunu gerektiriyordu. Şimdiki gibi yirmi dört saatte değil otuz beş günde geldiklerini düşünürsek ve, e, bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar Türkiye'den buraya herhangi bir iletişim organı gelmiyordu. Televizyon yoktu, radyo yoktu, gazeteler yoktu. Ve bu süreç içerisinde bin dokuz yüz yetmiş dört yılına gelinceye kadar, biraz geriye gidersek bin dokuz yüz altmış yedide Türkiye'den Türklerin gelişine kadar, e, kendi yağlarıyla kendi ciğerlerini kavurdular diyebiliriz. Çünkü ne öğretmen geliyordu, ne, e, camilerine, e, din adamı geliyordu ve bunlar kendi kendilerine kültürlerini geliştirmek, kültürlerini korumak, dillerini muhafaza etmek, çocuklarına dillerini, e, ve kültürlerini, e, öğretmek için kendi okullarını kurmuşlardı. Yani bir ilki Avustralya'da Türk ismiyle ilki gerçekleştiren Kıbrıslı Türkleri olmuşlardır.
Evet.
E, derneklerini, ilk derneği kurmuşlardır. İlk Türk okulunu açmışlardır.
İlk spor kulübünü.
İlk spor kulübünü kurmuşlardır. E, bu süreç içerisinde bugüne kadar, e, gelmeyi, kültürlerini korumayı başarmışlardır.
Evet, çok teşekkür ediyorum Hasan Bey. Sağ olun. Şimdi efendim, e, kırkıncı yılın çalışmalarını Cemal Bey'den dinlediniz. Bunun öncesinde bir yirmi yıl daha var.
Ee, burası bir forum. Arkabahçe biz bize olduğumuz bir yer. Tekrar ediyorum. Bence konuşmalarımızı, eleştirilerimizi, düşüncelerimizi bu tip forumlarda ortaya koyabilirsek e, yapıcı olur ve gelişmeye de katkı sağlar diye düşünüyorum. Aksi takdirde kendi kendimize konuştuğumuzda ancak kendi çevremiz kadar duyuluyor. Ee, belki de çok değerli fikirler. Oysa bunu paylaşmak tıpkı sevinçleri paylaştığımızda büyüdüğü, üzüntüleri paylaştığımızda küçüldüğü gibi paylaşma esasından bu bilgiyi burada paylaşmazsanız, sonra gidip evinizde kendi kendine paylaşırsanız pek bir işe yaramazdır diye düşünüyorum. Kimsenin baş öğretmeni değil, kimsenin yol göstericisi değilim, haddime değil, estağfurullah. Böyle bir şey değil. Ama ıskalamamamız gereken bir konu var. Konuşalım, tartışalım, fikirlerden ürkmeyelim, başka fikirlerden ürkmeyelim ve gecenin başında söylediğim gibi kimseyi öteki saymayalım, anlamaya çalışalım. Anlamaya çalışalım değil, anlamak zorundayız da ayrıca. Zira e, gerçekten biz hepimiz bu arka bahçedeyiz.